Kamerayı almıyorsunuz ya. Kamerayı alsanıza.
Ben arka taraftayım.
Tesadüfen geldim ben. Hayvanlarımı beslemek için geldim. Baktım geldiğimde ağaç yıkılmış. Daha önce müracaatlar yapıldı. Bu ana geldi.
Yok, o bir tane özürlü araba vardı, tam onun ucunu denk gelmiş.
Kamunun hatası bu. Şimdi burada okul var. Öğrenciler çıkış saatine denk gelseydi, o çoluk çocuk altında kalsaydı, sayın yetkili ne cevap verirdi acaba? Ben tesadüfen geldim.
Pazar günü, sınav gününde olsaydı kesin yani 3-5 can giderdi burada.
Tesadüf asker gelecek. Dediler ki, buna birbirinizi koyayım dedim.
Allah korudu. İyi ki sınav zamanı denk gelmedi.
Hafta olmuş götür gider kaynatırım dedim.
Tam sakin zamanı denk geldi.
Şey vermiyorum ya.
Ya araba kalırdı.
Onu geldim. Sakataki Atalay var.
Arabadan adım atacak yeri yoktu burada pazar günü.
Ona asker getir geldik birbirimizi koymuyor. O yüzden
Allah korusun. Tam sakin zaman denk geldi. Allah korudu yani. Öğrencilerin tam giriş çıkış kapısının dibi. Yani diyecek bir şeyimiz yok. İyi ki tam okul zamanında, mesai saatinde olmadı.
olmuyor ama siyaset değil. Fatih Tekke'nin bir sokak abi Allah'ın seversen temiz durmuyor mu?
Çıkarmıyorum ben onu.
Reklama girmişsin.